Her hayatın bir sonu yoktur. Sonsuz yaşam, sonsuz savaş demek. İlk dize getirdiğim ölümün ta kendisiydi. Yüzyılların unuttuğu tahtıma dönüyorum. Ebedi hükümdara layık bir sunu. Her şeyin tek sahibi ben olacağım. Ah, cengin kokusunu nasıl da özlemişim. Fanilik gibi bir kusurla yaşamış olma ne acı. Ölümü kader bellemek ancak sefil kölelere yakışır. Cihana meydan okumam bana ebedi saltanat bahşetti. Her şeyin fani olduğu bu hayatta bir tek ben bakiyim. Fanilik varlığımıza vurulmuş en zalim pranga. Ölüm tahtıma göz dikmiş sefil bir hırsızdan öte değil. Ebediyeti ele geçiren mi oldum, onun zindanlarında çürüyen mi? Yükselen imparatorlukların çöküşüne, nesillerin silinişine defalarca tanık oldum. Ben ki açgözlü kral, doyumsuz hükümdar namımla tüm cihana diz çöktüreceğim. Bu açlık hiç dinmeyecek.